Evet sevgili Elazığlılar, saat 21.30 ve şu an çarşamba, sıcak 40 derecenin üstünde Elazığ'da. Biz de biliyorsunuz Karaçalı Çeşmesi'nde, Elazığ Belediyesi'nin yaptığı Karaçalı Çeşmesi'nde inanın çok hararet, çok sıcak, çok nem. Gördüğünüz gibi bunaltıcı bir sıcak var. Gündüzleri dışarıda kimseyi bulamazsınız ama bakın gördüğünüz gibi parklarda fazla da kimse yok. Aşırı sıcak olduğu için biz de hem geziyoruz Elazığ'ı hem gecesiyle gündüzüyle sizlere güzel haberler yapmak için, özel haberler yapmak için sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi gerçekten bunaltıcı bir sıcak var. Kafamı yıkadım, yüzümü yıkadım. Hala devam ediyor. Yani bazen öyle içimize sıkıntı geliyor. Yani gezdiğimiz zaman bile ter akıtıyor. Evet sevgili Elazığlılar, neredeyiz? Çok güzel bir manzaradayız. Gakkoşlar Diyarı Elazığ. Evet, Gakkoşlar Diyarı Elazığ'dayız ama öyle bir sıcak ki gündüzü geçtik. Şu an 21.30'u da geçtik. O gündüz kimseyi bulamazsın. Gece de inanın saat 21.45'e geçiyor. Yatsı namazı biraz önce okundu. Parklar tıklım tıklım. Biz bile dahi şu an geziyoruz haber alamak için ama haber yok. Sıcak, çok sıcak, yürümekten bile inanın bunaltıcı bir sıcak var. Biraz önce kafamızı yıkadık. Mümkün niye? Yürümekte bile zorluk çekiyoruz. Nefes almaktan bile zorluk çekiyoruz. Elazığ gerçekten dışarıda çalışan tüm vatandaşlarımıza Allah yardımcısı olsun. Evet sevgili Elazığlılar, saat 21.30 ve şu an çarşamba, sıcak 40 derecenin üstünde Elazığ'da. Biz de biliyorsunuz Karaçalı Çeşmesi'nde, Elazığ Belediyesi'nin yaptığı Karaçalı Çeşmesi'nde inanın çok hararet, çok sıcak, çok nem. Gördüğünüz gibi bunaltıcı bir sıcak var. Gündüzleri dışarıda kimseyi bulamazsınız ama bakın gördüğünüz gibi parklarda fazla da kimse yok. Aşırı sıcak olduğu için biz de hem geziyoruz Elazığ'ı hem gecesiyle gündüzüyle sizlere güzel haberler yapmak için, özel haberler yapmak için sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi gerçekten bunaltıcı bir sıcak var. Kafamı yıkadım, yüzümü yıkadım. Hala devam ediyor. Yani bazen öyle içimize sıkıntı geliyor. Yani gezdiğimiz zaman bile ter akıtıyor. Evet sevgili Elazığlılar, neredeyiz? Çok güzel bir manzaradayız. Gakkoşlar Diyarı Elazığ. Evet, Gakkoşlar Diyarı Elazığ'dayız ama öyle bir sıcak ki gündüzü geçtik. Şu an 21.30'u da geçtik. O gündüz kimseyi bulamazsın. Gece de inanın saat 21.45'e geçiyor. Yatsı namazı biraz önce okundu. Parklar tıklım tıklım. Biz bile dahi şu an geziyoruz haber alamak için ama haber yok. Sıcak, çok sıcak, yürümekten bile inanın.